İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Ukraynalı yetkililer, Rus ordusunun ülke geneline onlarca füze fırlatması nedeniyle bugün başkentin, savaşın en büyük saldırılarından birine hedef olduğunu söyledi. Ukrayna ordusu, Kiev, Harkov, Kryvyi Rih ve Zaporijya'daki kritik altyapı sistemlerini hedef alan 76 füzenin 60'ını engellediğini bildirdi. Rusya'nın elektrik ve su sistemlerine yönelik saldırıları, Ekim ayının ortasından bu yana aralıklı olarak gerçekleşti. Ancak Ukrayna ordusu, gelen roketleri ve patlayıcı insansız hava araçlarını düşürmede artan bir başarı oranı olduğunu açıkladı. Bugünkü saldırı, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu hafta ülkenin savunmasını daha da güçlendirmek için Ukrayna'ya bir Patriot füze bataryası vermeyi kabul etmesinden sonra gerçekleşti. Rusya Dışişleri Bakanlığı Perşembe günü, Patriotların Rus ordusu için meşru bir hedef olacağını söylemişti. Fırlatılan Rus füzelerinin yarısından fazlası Ukrayna'nın başkentini hedef aldı. Şehir yönetimi, Kiev'in Rusya'nın yaklaşık 10 ay önce Ukrayna'yı işgalinden bu yana karşı karşıya kaldığı en büyük roket saldırılarından birine karşı koymaya çalıştığını söyledi. Ukrayna Hava Savunması, şehrin hava sahasına giren yaklaşık 40 füzeden 37'sini vurdu. Füze saldırısı nedeniyle bir kişi yaralandı. Ukrayna Hava Kuvvetleri, Rus kuvvetlerinin Karadeniz'deki Amiral Makarov Firkateyni'nden seyir füzeleri, Azak Denizi üzerindeki uzun menzilli Tu-22M3 bombardıman uçaklarından KH-22 seyir füzeleri ve taktik uçakların güdümlü füzeler ateşlediğini bildirdi. Kiev ve Ukrayna'nın en büyük ikinci şehri Harkov dahil, ülkenin bazı bölgelerinde elektrik ve su hizmetleri kesildi. Bombardıman sırasında binlerce insan metro istasyonlarına sığındı.